O bonde. Dale.
Birisi dil atıyor ya.
Dil mi atıyor birisi?
Böyle yapıyor.
Karşılık ver Harun. <laughs>
Oğlum 80 kişi uçaktan atladı he.
Hadi bismillah.
80 kişi.
Az. <laughs> Şey değil mi eskiden?
Uçakta 22 kişi vardı he.
Hadi canım. Dikkat et.
Help!
Oğlum Enes'in sen bize nasıl çok çabuk bayıldın?
Ben sana oyunu öğretmedim. Nasıl bayılıyorsun ya?
Harun yeleğim yok. Ya burada 3 seviye kask var.
Benim bir tane silahım var, başka bir şeyim
3 seviye kask var burada.
I got supplies.
yok. Allah belanı, içeri girdi.
Ben burayı tutamadıydım. Çık üstten, çık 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 önden.
Burayı tutamadım.
Tutamadım. Almadın alırım. Oo. Oo. Fulledim ben loot'u.
Beyler son 2 alsana.
Yok yok, ben oynayamıyorum S12. Ben direkt pompalı oynayamıyorum.
Ben de oynayamıyorum. Yoksa ben aldım.
Çatıdan girelim mi eve?
Çatıda adam var mı?
Kanka ben içeri girdim. Bilmiyorum, çatı değil de merdiveni tutuyorlar sanki.
Çatıda.
Harun adam önümde.
Böyle.
Gel aldım.
Aldın mı? Evet.
Aldım aldım.
Helal lan sana.
Eyvallah. Şuna bakabilirsin istersen. Biri geliyor. Biri geldi. Harun. Altımda. Helal.
Boost yok mu hiçbir yerde ya? Boost.
Vallahi bende yok.
Tamam. Ben şu karşımızdaki evler var. Oraya bakabiliriz. Aa, sağımız da var. Önümüzü ala ala gidelim istersen. Gel böyle gidelim.
Nerede?
Burayı ala ala gidelim. Sağdan sağdan. Helal lan Enes. Enes'in oynayışı hoşuma gidiyor bak. Adam öldü, gık çıkarmıyor ya. Şey yapalım mı? Kalleşlik direkt ortaya alalım. Şurada.
Harbi böyle bir şey.
Watch out!
Gördüm gördüm. <clears throat>
Bir bomba yolladım. Çok güzel bir bomba yolladım oraya. Biri daha var.
Önümde.
Oynadım.
Help!
Canı yok canı yok. Heh.
Awesome.
Kanka yanma sakın.
Yo ben yanmadım, o yandı.
Kimin molotofu lan bu? Senin molotof mu? Helal lan sana.
Ben.
Kanka kitini dön istersen direkt ortaya alalım. 3 kişi kaldı ama.
Var var bende var. Var bende.
Tamam. Enes de geldi. Helal, Enes de geldi. Beyler hadi 3 ve 300. Ortaya girdim beyler, sisliyorum. Beyler büyük ihtimal Enes'e çarptı sis.
Tamam geliyorum.
Büyük ihtimalle şuradalar. Haberiniz olsun.
Watch out!
Açıyorum.
Sen de Acun gibi yapsana.
<laughs> Açıyorum. P90 MG. MG'yi alıyor musunuz?
Aa,
Almıyorsanız alacağım.
almıyor e. Hiçbir şey de almıyor e.
Aha.
Tamam.
Dikkat edin. 4x attım. Gördüm.
Baydım.
Helal. Oynuyorum ben ileriye doğru beyler.
Kendi. Ben de ilerledim geri.
Helal.
Help!
Can yok, can yok. Harun, Harun can yok.
Watch out! Marked a location.
Evet yanına baksana. Helal.
Awesome. Help!
Oğlum arka geldi be.
Hayır, bot tutar Harun.
Sessiz. Yapma.
Hayır ne?
Watch out!
Oğlum canına bak geri zekalı. Onu görmedim ben.
Sus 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 sus.
Sessiz. Sessiz. Yanımda adam var.
Yiğit bana koşuyor. Yiğit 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 Yiğit.
Yanımda biri daha var beyler, bir dakika. Geleceğim. Ağzına tüküreyim.
Yiğit şuradalar bak.
Marked a location.
Önümde. Biri daha mı var?
Bilmiyorum.
Benim burada ayak izi var, bir dakika. Tamam geliyorum Enes. Bekle bekle. Senin daha var zaman.
Öldü mü?
Ölmedin ölmedin, dur. Riske atmayalım da. Gel kanka, kusura bakma sana yetişemedim. Bu adam beni çok oyaladı orada, bomba falan attı. Harun.
Yok.
Harun üzüldü ya.
Üzülme lan üzülme, tamam bir dahakine maçı satıp senin yanına geleceğim.
Yemek yiyorum yoksa.
Afiyet olsun. Yoksa adam var. Enes çatıda adam var. Yanımda da biri var. Bunu aldım.
Awesome.
Üst katta. Dikkat et. Atladı. Tam burada. Uçtu. Çatıya çıktı. Çatımızda. Üstte bir yerde beyler bu. Üste çıktı bu. Üste çıktı şeyle. Fırlattı herhalde. Aa şuraya fırlamış beyler.
Watch out!
Lan adam orada.
Tamam. 3 kişi daha var.
Ortada adam var, ortada ortada ortada.
Gördüm. Gördüm. Geliyorum.
Reis bekle bekle, sakin bekle.
Adamların önüne düştüm. 2 kişi var beyler.
Watch out!
Kendimi kaldırıyorum ben, ölme. Bomba at kanka sen. Kendini kurtarsan. Gittiler. Aa, biri daha kaldıracak kendini.
Helalsin. Bekle kaldırsın. Bitirdim.
Eyvallah.
Awesome.
Güzel.
11.
Son 2 oldu. Oğlum sürekli artıyor lan.
Oo.
Geldi.
Awesome.
Bot gibi geldi bana, bot bot.
Bir dakika beni korusana da ben birisini arayıp geleceğim.
Awesome.
Tamam. Arabaya geç istersen kanka. Araba var mı Mamut? Mamut'a git. Bir bot daha, onu da alıyorum. Aha.
Marked a location.
Gel yavrum buraya. Bom.
Oğlum, bota bak. Nasıl?
Botlar çok sağlam atıyor. Şu yükseltilmiş botlar daha sıkıntı. Direkt tek atıyor.
Aynen. Mahmut nerede?
Burada. Önümde. Ya şu canlanmanın alınması bir yönden iyi, bir yönden çok kötü oldu ya. Alışmışız ya. Aha solda araç gidiyor beyler. Fury'de buggy kaldı. Hazırlıklı olun. Fight'a. Beyler.
Help! Watch out!
Helalsin.
Awesome.
Adamda MG var. Almak isterseniz alın beyler. Yeleğimin canı azdı. Deldi bu adamda MG ile. Ne?
Markete gitsek siz bana para alsanız olur mu?
Olur olur.
Hiçbir şeyim yok.
Olur.
Bende var kanka. Nasıl hiçbir şeyin yok ya? Sen hiç yapamadın mı?
Valla ben loot yapamadım.
Bir tane attım abi.
Ben öldüm ya. Loot yapamadım.
Şu buggy'yi alalım kanka, onun zaten benzini azdı. Ya da sen onu al, devam et devam et. Sen de onu al.
Gel iç.
Devam et. 3 buggy gidelim. Arkandayız Harun. Oğlum sen ışınlandın lan önüme. Ne güzel gidiyordun, bir anda önüme ışınlandın. Helal beyler.
Alırım.
Harun sen iste yeter ki al.
Allah razı olsun. Allah ne var?
Dur lan ben fazla atmışım. Bende şarjör yokmuş.
AMR var burada, haberiniz olsun.
Alın beyler alın.
Mermisi önemli. Kaç mermi var? 3 mermi değmez.
Gerisi, gerisi sadaka mı?
Allah razı olsun. Şarjör kompleti mi?
Aa dur dur ya. Gerisini atabilir misin? Sadaka falan gerek yok.
Daha atarım. Lazımsa şu an şeye bakıyorum. Tamam bana lazım değil.
Yok ya. Burada oynayalım.
Harun ben senin çantayı takmışım biliyor musun? Senin çanta desenine. Yüklüğünden.
<laughs>
Sonradan fark ettim. Aha beyler bir dakika, benim bakış açısı gitti.
Beyler sizin için fişek aldım.
Bu hata sürekli oluyor ya.
Eşek kim var lan?
Aa yine oldu beyler. Düzelmiyor.
Beyler fişek aldım.
Tamam. Hayır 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 hayır.
Evet. Allah belanı.
Beyler. Beyler supportlasanız şu evde herhalde.
Nerede?
Watch out!
Önüme buz duvar yapsana Enes.
Kim var lan?
Buz duvar. Helalsiniz siz. Tamam ben canlıyım.
Helal sana.
Awesome.
Allah helalsiniz ya.
Duvara basamadım ya.
Kusura bakmayın ya. Şu ayarı yapayım dedim. Yapıldı şimdi düzeldi.
Nereye gidelim?
Şey daha doğru bir yaklaşalım. Çıkmayalım da. Yakın durun.
Tamam.
Çünkü birimiz bayılırsa hemen diğer ikimiz cover yapacak ona. Biraz hafif kasar gibi oldu.
Sağda araba mı var?
Ben görmedim.
Watch out!
Var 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 da ben size daha kötü oldum. Kötü oldu.
Sağda kanka ben.
Var var. Bana sıkıyor bana.
Sana sıkıyor tamam. Beyler ben burada kaldım. Burada kaldım aracı.
Aa.
Öyle
İki baydım.
ben canı yok ya.
Sessiz kitleyim ben.
Awesome. Awesome.
Geldi.
Ay,
Awesome.
Bitti bitti. Yiğit beni al Yiğit Yiğit.
Tamam alacağım alacağım. Hak ettiniz bunu. Güzel bir V4'tü.
joystick hareket etmiyor lan.
Bence güzeldi bir V4.
Awesome.
Eline sağlık.
Eyvallah beyler. Aa son adam. Harun arkana bak.
Sağdan geldi.
Watch out!
<laughs> Arabayla gidiyor.
Nerede?
Arabayla gidiyor. <laughs> Alana girelim de. Şey, arkamızı sağlama alalım. Gerisini sende zaten. Bu evlerde miydi adam?
Sen sıkıntı etme.
Döndü mü?
Bak bak bak. Hop. Güm.
Aa, burada var.
Ondan sonra ben
Ölme.
Geldi. Tamam abi.
Atladı. HS'ydi benden. Köşede. Duvarın orada bir yerde.
Hadi abim gir gir bir şey olmaz, gir gir gir.
Ananı satayım, bombayı kendime attım.
Aa.
Help!
<laughs> Elinize sağlık beyler.
Ya.
We're the best.
Ben tam vuruyordum da sen üzülme diye vurmadım.
<laughs> Allah razı olsun kanka ya. <laughs>